Merhaba arkadaşlar. 30 Mayıs günü İkizler Burcu'nun 9 derecesinde Aldebaran yıldızı, yani kraliyet yıldızlarından birisiyle 9 derecede İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay İkizler Burcu'nda ve Merkür tarafından yönetiliyor. Merkür'e baktığımızda ise kendisi retroda 30 Mayıs günü. Bu da ne demek? Yarım kalan işler, özellikle iletişim, haberler, yolculuklar ve seyahatler konusunda yarım kalan işlerin tamamlanması anlamına geliyor. Eksiklerimizi gidermek anlamına geliyor. Güneş Ay ile birlikte bir kavuşum halinde. Buradaki kavuşumda yeni ay yeni bir şeyler ekmek, yeni başlattığımız konuları büyütmek anlamına gelebilir. Doğum haritalarımızda İkizler Burcu ve 9 dereceye en yakın 5 derece artı eksi tabii ki etki alıyor bu insanlar. Ve baktığımız zaman Mars Koç burcunda 25 Temmuz'a kadar seyrini sürdürecek. Venüs ise Boğa burcunda. Bu da iki tane gezegenin özellikle ikili ilişkiler, aşk konuları, harekete geçmek, eyleme geçmek, cesaretle yürümek anlamına geliyor. Venüs aynı zamanda para konularını temsil ediyor, aşk konularını temsil ediyor. Küçük şans gezegeni. Mars'a baktığımızda ise Mars Jüpiter'le kavuşumda. Tabii ki bu kavuşum olayları büyütebilir, abartabilir. Özellikle geçmişteki konular, geçmişten gelen iletişim kuramadığımız kişiler ya da iletişim kurmak istediğimiz kişileri gösterebilir, önümüze getirebilir. Özellikle yarım kalan kontratlar, planlar, projeler, maddi manevi ihtiyaçlarımız, dediğim gibi geçmişten gelen özellikle yarım kalan ya da tamamlanması gereken konuları tamamlayacağımız anlamına geliyor. Eğer bir karar vereceksek, bir adım atacaksak yeni ay, yeni başlangıçlar demek. En azından 4 Haziran Merkür Retrosu'nun bitmesini beklememiz gerekir. Zaten 4-5 Haziran günleri Merkür Retrosu'nun bitişiyle de hilal fazına geçmiş oluyoruz. Hilal fazında başlatmak istediğiniz konuları rahatlıkla başlatabilirsiniz. Jüpiter ve Mars'ın kavuşumuyla birlikte abartılı, hızlı, cesaret gerektiren konularda yeni başlangıçlar yapmak isteyebilirsiniz. Biraz daha yavaş ve sakin olmamız gerekiyor. Sözleşmeler, konuşmalar, kontratlar, ticaret, bütçe, emlak, gelirlerimiz, bu tarz konuların hepsini ön plana çıkartıyor. Yarım kalmış süreçleri tamamlamak istiyor.
Haritada çok güzel aslında an haritasına göre çıkarıldığında 29 derece yükselen Başak'ta Merkür ile Neptün arasında olumlu açı var. Merkür ile Plüto arasında olumlu açı var. Fakat Merkür Retrosu'ndan kaynaklı daha ziyade geçmişten gelen işlerin tamamlanması daha hayırlı olacağı benziyor. Tabii ki Güneş ve Ay kavuşumunda Güneş egomuzu, kimliğimizi, kişiliğimizi, fiziki bedenimizi temsil ederken Ay ise maddi manevi ihtiyaçlarımızı temsil ediyor ve İkizler Burcu'nda iletişim ve zihinsel konular, zihin konularını ön plana çıkartıyor. Tabii haberleşme aktif oluyor anlamına geliyor. Henüz çözülmemiş konuları çözeceğimiz anlamına geliyor. Aldebaran yıldızına değinecek olursak tamamıyla dürüstlük isteyen bir sabit yıldız. Çünkü kraliyet yıldızlarından bir tanesi büyük başarı ve zaferleri temsil ediyor. Ama tabii ki belli bir bedel karşılığında bunu veriyor haritalarımızda. Özellikle 9 derece İkizler Burcu'nda 1 derece orb ile kavuştuğunda söz konusu oluyor. O yüzden o alanlarımıza iyi bakalım haritalarımızın. Tabii ki burada ay düğümlerini kareleyen bir de Satürn var. Satürn de durağan pozisyona giriyor zaten 5 Haziran itibariyle. Yasal ve hukuksal konular, ticari faaliyetler ön plana çıkıyor. Taahhütler, sözleşmeler ön plana çıkıyor. Yeniden yapılanma gibi düşünebiliriz biz bu durumu. Çünkü tutulmalarda da aynı dereceler aktifti. Sağlık konuları, organizasyonlar, kronik rahatsızlıklar ön plana çıkıyor. Uluslararası ilişkiler ön plana çıkıyor. Baktığımız zaman hani doğru anlamda yapılmış planları harekete geçirmek istiyorsak 5 Haziran'ı beklememiz gerekiyor. Emin bir şekilde ilerlemek, hedefe odaklanmak, hedefimize doğru yürüyebilmek için bu alanları doğru değerlendirmemiz gerekiyor ki hani yeni başlangıçları en azından 5 Haziran itibariyle 5 Haziran'dan sonra yeni başlangıçlara atılım yapabilelim. Burçlara gelecek olursak Koç burcunun 3. evinde gerçekleşiyor. 3. ev iletişim konuları, seyahatler, kardeşler, kuzenler, yakın çevre. Boğa'ya baktığımızda ise ikinci evde gerçekleşiyor. Para konuları, finans konuları aynı zamanda ön plana çıkıyor. Sahip olduğumuz değerler. İkizler Burcu'nun zaten birinci evinde gerçekleşiyor. Birinci ev kimlik, kişilik, karakter, egomuz, kendimizi ön plana çıkarma, yeni bir şeyler başlatma enerjisi çok hakim ve görünür olduğumuz bir dönemi de gösteriyor İkizler Burcu için. Yengeç Burcu'na baktığımızda 12. evde gerçekleşiyor. 12. ev gizli alanlar, hastaneler, arka planda dönen işleri temsil edebilir. O yüzden yengeçlerle ilgili gizli saklı bir takım konuları öne çıkartabilir. Aslan'a baktığımızda 11. evde oluyor bu yeni ay. 11. ev arkadaş çevresi, sosyal çevre, sosyal medya gibi alanları temsil ediyor. Başak Burcu'na baktığımızda ise 10. evlerinde gerçekleşiyor. Kariyer, iş, meslek, statü alanlarında toplum önünde nasıl göründükleriyle alakalı çünkü. Terazi burcuna baktığımızda 9. ev aktif oluyor. 9. ev eğitimler, yurt dışı, taşınmalar, seyahatler, üniversite, akademik kariyer, eğitimler alanına yansıma yapıyor. Akrebe baktığımızda ise 8. ev İkizler Burcu. 8. ev miraslar, nafakalar, eşin parası, ödemeler gibi alanlara vurgu yapacak. Yay burcuna baktığımızda ise Yay burcunun 7. evi, tam karşıt evi, ikili ilişkiler, ortaklıklar, alınması gereken kararlar, partner, taşınma, avukat, hukuk konular, buralara vurgu yapıyor. Oğlak burcuna baktığımızda ise 6. evi sağlık konuları, hastaneler, günlük rutin yaşantı, iş konusu, evcil hayvanlarımız, bu alanlara dikkat etmeleri gerekiyor. Tabii Kova burcunun da 5. evine denk geliyor. Kova burcu için aşk konuları gündemde, çocuk konuları gündemde, flört durumları, gelecek planlarıyla ilgili işleri vurgu yapıyor. Balık burcuna geldiğimizde ise 4. evi temsil ediyor. Balık burcunun ev, aile, yuva, taşınmalar, ev alma, ev satışı gibi alanlarını temsil eden bir yeni ay. Videolarımızı beğenirseniz, abone olursanız çok memnun kalacağım arkadaşlar. Arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Her yeni ay ve dolunaylarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.